Fransa'da on yedi yaşındaki Cezayirli gencin polis tarafından öldürülmesinin ardından ülke adeta ateş hattına dönmüş durumda. Polisle protestocular arasındaki çatışmalar pek çok kentte sıçramış. Sıçradı. Dört kentte sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Salı günü on yedi yaşındaki Cezayirli Nahel adlı gencin polis tarafından öldürülmesinin ardından başlayan olaylar nedeniyle Fransa sokakları yangın yerine döndü. Paris başta olmak üzere birçok kente halk sokağa döküldü. Protestocular Nahel'e adalet yazılı pankartlar taşıdı. Günlerdir süren gösterileri bastırmak için ülke çapında kırk bin güvenlik gücü sokağa indi. Göstericiler polise havai fişeklerle saldırdı. Polis de biber gazıyla karşılık verdi. Binalar, araçlar ve duraklar cayır cayır yandı. Bir tramvay ve bir bankada ateşe verildi. Kalabalığın öfkesi dinmek bilmedi. Çıkan olaylarda yaklaşık yedi yüz kişi gözaltına alındı. Dört kentte sokağa çıkma yasağı getirildi. Gösteriler Belçika'nın başkenti Brüksel'e de sıçradı. Manzara Fransa ile aynıydı. Göstericiler kaldırım taşlarını fırlattı. Otobüs duraklarındaki camları kırdı. Bazı araçları ateşe verdi. Öldürülen gencin annesi de olaydan sonra ilk kez konuştu. Fransa polisini suçlamıyorum. Sadece oğlumu öldüren polisi suçluyorum dedi. on yedi yaşındaki genci öldüren polis de kasten adam öldürme suçundan tutuklandı. Polis avukatı aracılığıyla gencin ailesinden özür diledi.